Bir, iki, üç, maksimum hız.
Ne?
<laughs> Niye frene bastın?
Çünkü biraz dikkatli geçeceksin.
Aa, doğru.
Çünkü tekerlek bir dışı oraya sıkışır arka tekerlek. Bir daha da hiç gidemezsin.
Tamam. Peki. Yiğit, ben burada bir şey buldum sanki.
Ya şimdi.
Bakalım mı?
Hayır, hayır.
Bana bak o zaman. Hadi zilini göster bakayım bize.
Böyle dursun he. Böyle daha iyi bağırıyor cil.
Peki bu bisiklet ne kadar hızlı gidiyor?
Çok hızlı.
Gösterebilir misin?
Bakın.
Hadi göster bakalım. Sana yetişemiyorum şu anda. Dönüş yapabilir misin? Hızlı bir dönüş yapabilir misin?
Yok, bunun babasını merak etme.
Oo, bayağı hızlısın Yiğit.
Şimdi şu drift'i göstereyim mi, araba drifti.
Göster bakayım drift'i. <laughs>
Gördün mü?
Evet.
Şimdi şu tarafa bastım filan.
Tamam.
Şu tarafa bastım. Bu taraf ben ayağımla geri yapabiliyorum.
Ha. Ayağını geri geri yapıyorsun. Peki burada arkasında da mı iki tane tekerlek var?
Bak iki tane. Bak şimdi bak burada da teker var.
Hmm.
Bak.
Peki sen bu pijamaske karakterinden en çok hangisini seviyorsun?
Kedi çocuk baykuş kız kertenkele.
Hangisi kim oluyordu? Şimdi ben buradan çözemedim. Bu baykuş kız, onu anladım. Diğerleri kim?
Kedi çocuk kertenkele.
Kertenkele yeşil mi?
Yeşil.
Senin üstünde mi o yüzden yeşil?
Hı hı.
Bak bakayım bana. Öpücük at.
Bak. Burası arka bahçe. Şuradan geçebiliyorsun havuza. Şuradan da böyle gidip gidip buraya gelebiliyorsun. Nasılım sana?
Nasıl? Bisikletin hızı nasıl?
Bak bak.
Oo, çok hızlısın.
Anne bak şimdi zil değiştirdim.
Ne oldu?
Tekere bak tekere.
Boşluğa mı denk geldi? Git bakalım, sürüyor mu? Aa, gitmiyor. Sana yardım edeyim mi?
Yardım et. Çünkü şurası şu tarafa şu taraf.
Kay, dön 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 dön. Hı?
Anne benim otoparka saklıyorum işte.
Hadi sakla. Otopark neresi ki?
Baksana bilmiyorum. Burası.
Burası otopark mı?
Evet.
Oo, çok da güzelmiş de yalnız onu güneşten saklaman gerekiyor. Sonra sıcak olur.
Evet yoksa bir şey. O kelebek.
Bineceksin ki.
Bak.
O taşı oraya mı koydun? Kapat geri.
Taş mı arayacağız şimdi?
Kaybolmasın diye. Şimdi büyük bunun babasını arayacağız.
Taşın babasını.
O sonra ona bir sürü şey görebiliriz.
Tamam, o zaman hadi çıkalım yola.
Oraya kocaman bir taş düşmüş. Bu ne?
Nereye?
Şu tarafa bak, şu evin yanına hemen ar.
O tarafa gidemeyiz ama.
Hı hı.
Hadi sen bin bisikletine.
O tarafta birileri var.
Kornaya basmayı unutma. Hadi çıkıyoruz yola. Arkandan geliyorum.
Bak şimdi bak.
Dikkat et, eğil. Eğil, eğil, eğil.
Eğildim bak. Bir
Süpersin. Sen bu direksiyon işini çözdün herhalde Yiğit.
bak bak bak. Koş koş. Bak orada ne kadar çok.
Tümsek vardı.
Anne bak orada ne çay şuralarla geçiriyordu.
Annem.
O kadar pislik vardı ki.
Oy.
O kadar pislik taşımış.
Hadi taş mı arayacağız şimdi?
Şimdi büyük dolay taşını arayacağız. Anne bir kere biliyor musun?
Ne oldu?
Bir kere şuradan biliyor musun? Şu yol var ya şu.
Evet.
Şu, şu yol var ya.
Evet.
O, o taraftan kaydık ta nereye gidiyorduk biliyor musun?
Nereye?
Şu an şuraya.
Ay.
Ne yapsak?
Hangisini istersen alabilirsin.
Dolunayı mı?
Hangisini istersen alabilirsin.
Koş ama. Onu, onu sen al. Dolunay.
Hangisini alayım göster bana.
Dolunay.
Şu mu?
Şu, şu, şu turuncu. Şu.
Hangisi? Bunu mu alalım?
Şu en, en büyükünü.
Bunu mu? Tamam, al bakayım, bagajına koy onu.
Bakalım sevindim mi baba?
Oo, iki tane oldu. Başka ne ekleyebiliriz? Taş yeterli bence. Hadi bin.
Şurada bir tane daha var ki.
Bir taş daha mı ekleyelim? Hadi tamam.
Bir anda ta, bir anda çıkmasın da fiskiye bozuldu.
Tamam.
Fiskiye bozuldu.
Fiske bozulmaz anneciğim. Ekle.
Bu.
Bakalım başka neler bulacağız bahçede. Gel.
Şurada bir tane daha dolunay var. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Öpücük gönder.